Öksür de.
Ne olmuş Ege, hasta mı olmuş?
Otur. Bun, bunun adı?
Kız bana kız.
Ne yapalım? Ne yapalım doktor hanım?
Bunun adı?
Korkuyormuş ama hasta. Hadi sakinleştir onu biraz.
İyinin adı anne.
Söyle korkmasın o.
Anne kok. Kokma gel.
Korkuyorum ben.
İyinin adı?
İğne neredeymiş?
Yok. Görmedim.
Göremedin mi?
Hı hı.
Hmm. Sen böyle parmağın iğneymiş gibi yap yap. <laughs> Yalnız bu sahne enteresan.
Bunun adı? Bunu, bunu.
Burnuna yapma iğneyi.
Ay burnuma sokacak şimdi.
Poposundan.
İğneyi koluna yap.
Koluna, koluna.
Koluna yapabilirsin iğne.
Hep koluna yap.
Bundan yapıyorum, bundan.
Kolundan yap, kolundan.
Ya
Koluma ya.
Aa, kolunu böyle yaptı.
bundan.
Buradan iğne yapacağım.
Bunu, bunu.
Burnu iyileşti ama doktor hanım.
Buruna iğne.
Burnuna çalışmayalım artık.
Buruna iğne olmaz.
Bunu.
İyileşmiş, burnuna çok dokunma, sümük gelir eline.
Ege,
Hadi buradan iğne yap.
Kolunu açtı, kolundan iğne yapacağım de. Heh.
Aa, İstemiyorum.
E, burasından, burasından iğne, burasından.
Korkma korkma.
Korkuyorum, korkuyorum.
Burasına, heh, burasına gel. Hadi.
Söyle korkmasın Elif.
Hadi burasından iğne, iğne yapacağım de.
Ege, Ege,
Heh, iğne yaptık.
kızını iyi yaptım.
Gözüne olmaz, göze iğne yapamazsın canım.
Hadi yap.
Kolundan iğne yap.
Bastırıyordu. Tırnıyorsun.
Aman düştüm.
Ne oldu?
Düştüm.
Ha doktor hanım, doktoru mu tartaklıyorsun sen? Polis arayalım mı? O mu düşürdü seni?
Düşürdü.
Polisi arayalım mı hemen?
Hayır.
Hadi ara çağır bir. Ne diyordun polise?
Hadi polis, telefon et polise.
Elinle yap, elinle telefon.
Elinde polise telefon et.
Bütün bunlar oldu. Ay, ay.
Al telefonla ara.
Burada telefon burada.
Al telefonla polisi ara.
Kusay, kusay sana kusay.
Evet.
Sana kızar polis.
Evet, ara polisi, kızsınlar abi.
Bak, <laughs> bak aslan oldu bu. <laughs> Doktor arıyorum.
Sen zaten doktorsun. Doktor aramana gerek yok.
Polisi arayacağım, polise.